Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şey seriye devam edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki bölümde nerede kaldığımızı kalkan yapmıştık en son. Şimdi bakalım. Merhaba, ben ördek. Neyse. <laughs> Bu bayağı bir komik oldu. Neyse. Tek blok gelecek arkadaşlar yakın zamanda. Yani çekiyorduk da devamı gelecek. Bu arada hastayım arkadaşlar. Geçmiş olsun yazanlara kalp atacağım. Para pa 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 pa. Hadi bakalım. Erp, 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 erp. Açılsın hadi. Oha. Bu açılasıya kadar. Arkadaşlar seride evde yapacağız, merak etmeyin. Ben çoğunlukla madende dururum diye düşünüyorum. Kendime maden yaparım birazcık. Maden tarzı bir şey. Aslında yer altına base yapabilirim lan. Güzel olur bu. Açılsın bakalım. Abi açılsın da videoya başlayayım lan artık. En son kaldığımız yerden devam edeceğiz şimdi arkadaşlar. Şimdi. Evet, yükleniyor. Ve haydi. Yok lan, olmadı. Ve haydi. Yok lan. Ve aman boşver söyleyeyim. Ee, videoma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız kısaca videolardan haberdar olabilirsiniz. Açılırsa dünya be abi. Ha, sonunda. Sonunda yükleniyor dünya. Yüklensin bakalım. Oha lan, sabah olmuş. Bak şunlara batıyoruz değil mi? Bak şimdi batıyoruz bunlara. Bilirim lan ben. Ananın. Kır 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 kır. Oh. Ölüyordum lan. Abi var ya. Karlı biyomlar çok tehlikeli ya. Hop şöyle. Lan. Bunu bile beceremiyorum ya.
Hop şöyle. Uf çok iyi. Ee, e, hop şöyle. Koyamadım. Aa, koymuş. Örümcek mi gördüm ben orada? Kar tilkisi. Bunlar tozlaşmış. Allah sizi ne etmesin ya. Öf, ananın. Mağaraya mı gireceğiz? Yapacak çare yok değil mi? Lan çekil çekil. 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 Aslında ben dur lan. Aslında ben kartopu alabilirim bunlardan. Alınmıyor mu bunlar? Cidden bunlardan mı alınıyor? Olsun be gülüm. Olsun be gülüm. Olsun be gülüm. Bayağı bir toplayayım arkadaşlar ben. Madene gideceğim çünkü birazdan. Birazcık maden yapalım. Ayıp olur yapmazsak. Aşağıda bir sürü kar varmış lan. Oh. Mis gibi mis. Karları toplayalım. Mis. Baby. Mis. Oh. Aşağı iniyorum. Abaley. Of. Düştüm çok fena. Neyse. Şöyle kazalım şunların bari. Şu toprak kırmışken belki. Toprak da alacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Toprak da alacağız. İlk önce şu karların bir üstünü temizlemek istiyorum ya. Sonra rahatlatıcı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar seriye. Amacım bu. Rahatlatıcı seriye. Gerçi direkt şöyle yapsam temizleniyor ki oğlum. Ben neden uğraşıyorsam. Şöyle alsam direkt şunlardan daha fazla kar topluyorum yani. Alalım bakalım şunlardan. Ee, yeter mi bu kadar? Bir bakalım. Hayırdır lan? Lan yürü git. Yürü git. Allah Allah.
Abi iş yapıyoruz. İşimize de engel oluyorlar ya. Kar bloklarına geldi sıra. Şöyle hafiften kazalım bak. Topla şunları. Hala kar topu yetmeyebilir bu arada arkadaşlar. Karlı biyomları Yiğit sevmiyor. Biliyorum. Harbiden çok kötü yer ama. Karları ben seviyorum ya. Tatlı. Batmak sıkıntı sadece. Allah, küreğim kırıldı. Allah'tan yedek kürek yapmıştım. Çünkü kar topu yetmeyebilir bu kadar fazla kar topu. Yetmeyebilir. Da ben direkt şunları toplayayım abi. Allah tozlaşmış kar ki abi ya. Toplayalım ya neyse. Toprak da alıyorum arada sırada. Toprakları hatta otalım ya. Ben, bu arada bir şey diyeceğim. Topraklar da batıyor mu kar şeyin içine? Vallahi batıyor. Batıyor batıyor. İyi. Hala kartopumuz çok az ama sıkıntı yok. Bir tanesinden kaç tane çıkıyor? Anni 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 anni. Anni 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 anni. Anni anni. Bakalım. Toplayalım şunları şöyle. Envanterim doldu. Ee, bu kadar yeter değil mi? Ancak yetecek bu arada bu kadar şey. Ee, bakalım. Yukarıya çıkalım artık ya. İnek falan görürsek uzaktan avlamaya aldım arkadaşlar bunları. Ama hala yetmiyor ki abi, çok az aldık. Diyecektim. Şeye geldik.
Ya yürü git ya. Bu numaralar kadar mıyım ben gülüm? Kanarmışım. Sonunda. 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 Sonunda şükür. Şükür ya. Şükür sonunda yeni bir yer ya. Şükür. Şükür. Kömür değerli, kömür alalım arkadaşlar. Kömür değerli, kömür değerli. Al kömürleri. Oyun çok kasıyorsa arkadaşlar özür dilerim ya. İnternetle oynuyorum. Ee, hızlıca yapalım. Ben buraya ev mi kursam lan? Güzel olur aslında. Portal mı oradaki? Vallahi portal ha bu arada. Yarın mı gitsem? Domuz da görüyorum da orada. Şimdi gideyim ya. Korkanın çocuğu olmaz. Hadi bakayım. Korkanın çocuğu olmaz. Hadi bakayım. Sandıkta ne var acaba? Ben onu merak ediyorum şu anda. Şimdi alalım şu sandığı. Ee, yukarıda creeper var. Buradan direkt bakalım şu sandığa. Ya bunlar mı vardı ya? Neyse alalım bari. Şu yemek lazım. Şu kartopları yerine koyabiliriz. Bunu al. Benim bende kalsın. Çakmağı da al. Eve geri dönelim arkadaşlar. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Bakalım. Şimdi ee, ee, acıkıyoruz abi ya. Canımız da çok az. Yani bayağı bir az canımız. Şunu şöyle, bunu böyle yapsam. Al işte sana mini ev. Güzel olmadı mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Güzel oldu bence. Ya tatlı duruyor.
Ee, bu arada var ya çok güzel yerde doğmuşuz biz. Haberim yok. Ah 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 ah. Ah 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 ah. Ah, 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 ah. Şimdi bakalım şuraya koyalım. Şu crafting table'dan neler yapabiliyoruz? Benim fırına ihtiyacım var. Şunu at. Şu fırına at. Ocakmış arkadaşlar. Pardon, ocak. Ocak. Şu kar toplarının keyfini aldım arkadaşlar. Hmm. Sanki Endermite atarmış gibi. Şok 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 şok. Neyse. Konum çok güzel lan. Technoblade'e benziyor. Şimdi bu ne yapıyor? Ateş yüküyor. Ha şöyle şöyle yaparsak. Onunu. Ha, yakıyormuş lan. Sınak lan bari biraz. Sonsuza kadar mı yanıyor abi? Kamp ateşi yapabiliyoruz mu acaba? Ya da bunun üstüne direkt yemeklerimi atsam. Oluyor mu abi pişmiş yemek? Olmuyor olmuyor. Ben balığımı geri alayım. Zaten söndü. Şimdi şu çakmağı al. Şuraları birazcık aydınlat abi. Çok değil bak. Birazcık. Tamam. Buraya kömürlerimizi koyalım. Ama var ya şu anda canım tavuk çekti ya. Şu çakmak şeylerinden. Bakın şimdi. Çok güzel lan. Benim bir tane sandık yapmam gerekiyor. Karları koyabilmek için. Aa, demir varmış lan, ben onu görmedim. Cidden diyorum görmedim arkadaşlar bu arada. Şunu şöyle koysam yeter herhalde ya. Bu kadar kar bana yetmeyebilir arkadaşlar. Biliyorum çok az kar aldık. Şu altın zırhı da bir giyeyim de artık yani. Şimdi Şimdi şunları hemen giyelim. Oo, seksi olduk arkadaşlar. Şuradan bakarsanız seksi olduk bayağı bir. Bakın şimdi arkadaşlar. Uuu, seksi. Seksi body. Neyse. Böyle bir şarkı vardı galiba. Hatırlıyorum çünkü. Demir damarı bulursak çok iyi olacak abi. Yok. Aa! Demir damarı. Damar bulduk ya. İki tanecik miydi abi? Abi gene söndü ya bunlar, ne sinirmiş. Çakmağımın enerjisi bitecek var ya. Yak. Baba yak. Hadi bir sigara daha. Yükledim belki kalbimi çürütür hesap. Göreyim o zaman. Gölgen olur ama anneme yürürüm yak. Hadi bir sigara daha. Yükledim belki kalbimi çürütür hesap. Hı, neyse. Telif yiyeceğim lan. İnşallah yemem, amin. Telifin ne olduğunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Şunu söyleyeyim de. Ee, neyse konumuza dönelim biz. Demirler pişsin abi burada. Şunu şöyle bir daha yak. Şunu şöyle bir daha yak. Ay çakmağımın enerjisi bitti lan. Oradan birazcık odun alıp geri mi gelsem lan? Odun, odun kömürü yapıp buradan şey yaparım. Mantıklı lan aslında. Ama bende balta var mı? Yokmuş. Al işte. Al işte. Neyse. Yaparız arkadaşlar. Sıkıntı yok, yaparız. Yaparız yaparız yaparız. Yaparız yaparız. Neyse. Ee, şu ağaçtan bir iki odun almak istiyorum bak sadece. Çok derdim yok bak. Sadece şuradan. Sadece şuradan azıcık odun almak istiyorum bak. Sadece şuradan azıcık odun. Azıcık. Çok fazla istemiyorum ya. Allah. Al işte. İskelet oğlu. Öküz. Bakma lan. Şerro.
Yak buraları tekrar. Ee, bu arada sesi kısabilirim. Ben birazcık sesi kısayım. Çok fazla ses var. Demirler pişmiş abi. Şimdi odun kömürü yapıp kamp ateşi yapacağım. Dört yemeği aynı anda pişirebileceğim arkadaşlar. Mantıklı bence. Hiç de sönmeyecek yani. Hop, bir daha söndü. Çok sinir. Ee, şu odun kömürünü al. Yeterli, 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 yeterli. Ama da yansın böyle boşa. What? Oğlum neyden yapılıyordu lan şey? Kamp ateşi. Tamam, odun kömürü. He, hi, benim bir tane çubuğum eksik. Senin derdin çubuk olsun be kardeşim. Şimdi şunu koy. Of, çok güzel be. Yiğit oğlum senden daha iyi kasılıyorum lan ben. Üçüncü bölüme geldi. Adam hala şey. Neyse kırmayayım arkadaşlar. Yazık olur. Yazık olur. Şimdiden söyleyeyim. Ee, ne pişirsem abi? Pişirecek bir şey de gelmiyor ki. Odun kömürü pişireyim bari birazcık. Anni nani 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 nani. Anni nani. Ya abi taktik yapacaktım. Kömürleri bitirme taktiği. Neyse. Sağlık olsun diyelim. Olur öyle şeyler. Olur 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 olur. Olur olur. Yeriz yeriz. Nerede lan ay? Güneş mi doğuyor bu arada? Ay yok. Ha. What are you doing? My friend, thank you and creep I'm in the forest. Ne diyorum ben de bilmiyorum arkadaşlar. Boş ver. Yiyelim şöyle balıkları. Ee, serinin devam devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen bu arada var ya. Bu çok gözümü alıyor bu arada ya.
Kapatayım ben şunu şöyle. Ha tamam. Üstüne hatta şunu da yok lan. O kadar da abartmayalım değil mi arkadaşlar yani? O kadar da abartmayalım. Şunu kır abi. Bu nereden geldi lan? Şunu kır. Bu hala yanıyor mu? Hala yanıyor. Abi. Abi geceyi geçtik lan. Şaka maka geceyi geçtik. Ve sabah oluyor. Sabah oluyor. Sabah oluyor. Hemen çakıl taşı çıkarmalıyım. Çakmak çok işime yaradı arkadaşlar. O yüzden çakıl taşı çıkar. Aa çıktı bile. Ee, kömür de kazalım birazcık. Kömürümüz de bitti ya. Of. üç level olduk lan daha. Demir aletlere geçeceğiz. Adam üç level oldu diyecekler bana. Şimdi. Ee, arkadaşlar üçüncü bölümde madenle ilgileneceğim birazcık. Madene gideceğim. Yani maden yapacağım kendime. Arkadaşlar evi güzel oldu diyenler like, evi güzel olmadı diyenler dislike atsın arkadaşlar. Bu videoya hadi bakayım. Ama bence çok güzel yaptım diye düşünüyorum ya. Mini ev abi, daha ne bekleyeceksiniz? Al. Her şeyin simetrisi de var. Görüntüsü de var. Her şeyi de devletten beklemeyin be gülüm. Şimdi tatlı oldu ya. Bir tane de olta yapsam sınırsız yemek kaynağı. Al. Şuraya koymamışım pardon. Ha. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım severek izlemişsinizdir. Ee, durun bir, bir saniye arkadaşlar. Ee, açılın artık. Ee, bir saniye. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım severek izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Cumburlops.